Herkese merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber bir eşek abi var. Onun videolarını sıralayacağız. Onun videoları. Şöyle şarkı. Önce şu dikkatimi çekti arkadaşlar. Ve uzun videolarına bakacağız. Şimdi şuradan şöyle. Evet. Çok komik.
İnsan yanlış yapar da bir yanlışla keder. Yüz bekliyor evdekiler. Sormana hiç gerek yok. Yapmışım tarihi zor. Okudum günde bin kere. Yüzü verin be canım hocam ya. Vallahi küserim, yüzüm düşer bir anda. İşte bir kere ömrümde böyle. Yüzlük derslerde olsun karnelerinizde. Verilmedi hiç bana layık yüzler. Senden önce doksan vereyim diyorsun sen de bence bence.
Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Güzel, komik, eğlenceli. Çocuklar için kanal, hemen bir, bir de buna bakalım.
Yo,
Böyle
yine savaş. Savaştınız ne için? Yetmedi mi? Doymadı mı gözünüz? Hep işte gözyaşı. Daha görmedim on beş yaşı. Barut kokuyor her yer. Nerede o güzel çiçekler? Korkuyorum çocuklar ölecekler. Yok oluyor gelecekler. Gelecekler. Bu gece gelecekler.
çok havalı.
Aldınız yarınlarımı kırdınız.
Bunu fazla dinlersem ben ağlayacağım arkadaşlar.
Kanatlarımı
Ağlayacağım. Bu ne? Çok güzel. Ağlayacağım oğlum. Dur bunu gene açtım.
Oğlum çok güzel he arkadaşlar. Bu ne lan?
Dur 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 geçme. Evet canlar, biliyorsunuz yirmi sekiz ve yirmi dokuz Ocak'ta sizlerle buluşmayı bekliyorum.
Bu ne lan?
İstanbul'da sahnede canlı canlı sizlerle beraber olacağım arkadaşlar. Gerçek eşek severler benle buluşmaya gelir. Kimler geliyor yorumlarda belirsin.
Evet arkadaşlar, videomuz iki dakika olmadı, biraz dinleyeceğim.
Açıklamalarda bütün detayları bulabilirsiniz. Evet, şimdi şarkıya devam edelim.
Bunu ben çünkü bir kere izledim.
Hadi bakalım.
Dedim. Bu müziği seviyorum. Yine okulla sınavla alakalı.
Bazen geceleri oturup çalışıyorum.
Ben arkadaşlar
Yorganın içine girip problem çözüyorum.
arkadaşlar böyle beni
En büyük sorun sayıların kökü. Onlarda sorunum var hep olduğu gibi. Bilmeyi istedim, uğraştım deli gibi. Hala son bir sınav var, geçirirsin beni değil mi?
ben dinleme.
Etme hocam, sen vermeden puan asla başaramam.
Hocam yaşaramam.
Geçmiyor mattan ben her ne yaptıysam.
Hocam.
Çözemedim valla çok zor be hocam.
Aha çok enteresan.
Bak kalıyorum etme hocam.
Hocam.
Sen vermeden puan asla başaramam.
Sen olmadın. Ha koşaramam.
Geçmiyor mattan her her ne yaptıysam.
Zat.
Çözemedim valla çok zor be hocam.
Çözemiyor vallahi. Hocam. Yani.
Seneye geliyorum.
Evet arkadaşlar, dur şu kamerayı kapatayım. Kapattım arkadaşlar kamerayı. Arkadaşlar daha çok müziği var bu yavuş yavuş yak diyecektim. Yavuş ee, müziklerini arıyorum da bulamıyorum. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Şeker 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 bulamıyorum. Öf, bulamıyorum ha. Buydu galiba.
Selamlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Y K S iki bin yirmi dört sürecinde kullandığım doping hafızadan bahsedeceğim.
Arkadaşlar bu video tabii ki bu bir reklam.
Y K S iki bin yirmi beşte doping hafızadan nasıl
Kaç dakika bu?
De sıkılmadık mı?
O iki dakika.
Daha önce de sanki sınavdan kalmadık mı? Bu kaçıncı sıfır ilk değil.
Hep derste sıkılmadık mı? Daha önce de sanki sınavdan kalmadık mı? Bu kaçıncı sıfır ilk değil ki. Bittik evet ama kalmadık ki. Biz bu hayatta kitap okumadık mı? Sen ferah tut içini, sözlüğe daha kalkmadık ki. Geçeceğim geçeceğim elbet sınıfı geçeceğim. Gör bak yıl sonu günümü gün edeceğim. Oh oh zilleri çalın teneffüse çıkacağım. O sınavsız günler çok yakın inan. Gideceğim geleceğim bildiğim gibi yapacağım. Her şeyin sonu var bu okulda bitecek. Oh oh zilleri çalın teneffüse çıkacağım. O sınavsız günler çok yakın inan. Dayan çoğu gitti azı kaldı, korkma bize boşa değil yazılı. Yakındır azmin zaferi. Bittik evet ama kalmadık ki. Biz bu hayatta kitap okumadık mı? Sen ferah tut içini, sözlüğe daha kalmadık ki.
Ferah tutucu sözler daha kalkmadı ki. Can geçeceğim, en iyisi geçeceğim.
Geçeceğim geçeceğim elbet sınıfı geçeceğim.
Oh.
Gör bak yıl sonu günümü gün edeceğim.
Günü geçeceğim. Oh oh zilleri takıp çıkacağım yapacağım.
Oh oh zilleri çalın teneffüse çıkacağım. O sınavsız günler çok yakın inan.
Günler çok yakın inan.
Gideceğim geleceğim bildiğim gibi yapacağım.
Geçeceğim geçeceğim, en iyisi geçeceğim.
Her şeyin sonu var bu okulda bitecek. Oh oh zilleri çalın teneffüse çıkacağım.
Zilleri takıp çıkacağım.
O sınavsız günler çok yakın inan.
Günler çok
Çok zorladın vallahi bıktık. Hiç durmadın vermedin ki puan. Hadi yeter artık fena bunaldık. Ver hocam artık yüz bu sınavdan. Var bir hayır her derse girdik. Oturdum.
Arkadaşlar bu da çok güzeldi. Bir tane şarkısı vardı. Onu arıyorum. Onu bulunca onu da bitireceğim o şarkıyı. Oh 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 zilleri takıp oynayacağım o zaman. Osmansız günler çok yakın inan. Güzel şarkıydı arkadaşlar. Kabul edin. Ne lan? Üf, dinleyelim ben.
Yaşasın. Geldi tatil sonunda. Ratatatata.
Orada
Yeri yıl. Ratatatata geldi. Tatil sonunda geçireceğim. Ben yata yata şimdi. Hakuna Matata. Anne bu da kafa, kitaplar rafa. Ne olur dinlensem ben bu defa. Tatilimin katili olma ana. Şimdi cübba yata.
Ah.
Çıkamam dışarı korona korona. Doymalıyım ben oyuna oyuna. Benzedim iyice koyuna koyuna.
Besleyip durma boyuna boyuna, tadını çıkarayım beni bir de sal. Takdiri almışım bir hoşum ben. Dersler olmuş bende bir sandal. Devrilip yatmışım uyumuşum ben uyandırma. Ta ta ta. Tatil sonunda. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Tatil sonunda. Ben yata yata. Hakuna Matata. Ratatatata. Tatil sonunda. Ben yata yata. Hakuna Matata. Yarı yıl. Ratatatata geldi. Tatil sonunda geçireceğim. Ben yata yata şimdi. Hakuna Matata yarı yıl. Ratatatata geldi. Tatil sonunda geçireceğim. Ben yata yata şimdi. Hakuna Matata. Erken kalkmam la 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 la. Ödev yok oh ne ala ne ala. Anlamadım ben hala hala. İçimdeki bu korku ne la? Ders mi çalışsam acaba? Yok yok. Yok yok tatildeyim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Boş.